Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün altıncı sayfadan başlıyoruz. Yani birinci ders. Elif, B, T, T, T'nin kaç noktası var?
İki.
iki. S, S, S'nin kaç noktası var?
Üç.
üç. Cim, Cim, Cim'in hemen noktası kafasının altında, değil mi? Kafasından tanıyacağız. H, H, H noktasız. H, H noktası üstte. Dal, dal. Dal da Türkçedeki C'ye benziyor değil mi? Tersini çevirdiğimiz zaman H.
Ama
Zel, zel, peltek, zel noktalı. Dal gibi noktalı. R, Z. Z'ler hep noktalı. Mesela zel, Z, Z hep noktalı. Z, Sin, Sin, Şin, Şin. Sinle şin birbirine benziyor. Üç noktası var şinin.
evet, aynı şey gibi.
Sat, sat, dat, dat, dat bir noktalı sata benziyor. T, T, Z, Z, ayn, ayn, gayn, gayn, F, F, kaf, kaf, kef, kef, lam, lam, mim, mim, nun, nun, vav, vav, he, he, lam, elif, ye. Evet, birinci dersimiz bu kadar basit bitti.